Herkese merhaba. Kitap Dünyası kanalına hoş geldiniz. İsmim Cem. Malum koronavirüsün ülkemizde ve dünyada çok fazla yaygınlaşması sebebiyle evlere hapsolan insanların daha fazla kitap okuması ve boş zamanlarını kitap okuyarak değerlendirmesini istediğim için böyle bir sayfa kurmaya karar verdim. Bugün de öncelikli olarak size Khaled Hosseini'nin Uçurtma Avcısı kitabını tanıtmaya karar verdim. Ben bu kitabı askerdeyken okumuştum ve gerçekten bu zamana kadar okuduğum en etkili kitaplardan bir tanesiydi. Hatta bu zamana kadar neden okumadım diye pişman olduğum kitaplardan bir tanesiydi. Khaled Hosseini bu kitabı 2003 yılında yazıyor. Amerika'da yazıyor ve bu kitap Afgancadan İngilizce çevrilen dünyadaki ilk kitap olma özelliğini gösteriyor. Uluslararası çok satar listesine de giriyor ve üstte görüldüğü gibi 8 milyon kişiden daha fazla okura ulaşıyor. Uçurtma Avcısı 2006'da ve 2007'de Penguin Orange Readers Group ödülünü de aynı zamanda kazanıyor. Kitabın konusundan birazcık bahsedecek olursak, kitapta Emir ve Hasan, Kabil'de monarşinin son yıllarında birlikte büyüyen iki çocuk. Aynı evde büyümelerine ve aynı süt anneyi paylaşmalarına rağmen Emir ile Hasan arasında dünyalar kadar fark var. Emir, ünlü ve zengin bir iş adamının, Hasan ise onun hizmetkarının oğlu. Üstelik Hasan orada pek sevilmeyen bir etnik azınlık olan Hazaralara mensup. Bu da çocukların birbirleriyle kesişen yaşamları, kaderleri, çevrelerindeki dünyanın trajedisini bize yansıtıyor. Sovyet işgali sırasında Emir ve babası ülkeyi terk ediyorlar ve Kaliforniya'ya gidiyorlar. Emir orada büyümeye başlıyor ve Hasan'la ve insanlarla olan bütün bağlarını unuttuğuna inanıyor. Ancak bir gün Emir'in eline bir mektup ulaşıyor Afganistan'dan ve bu yüzden de Afganistan'a tekrar geri dönmesi gerekiyor ve hikayemiz aslında tekrar baştan başlıyor. Uçurtma Avcısı arkadaşlığın, ihanetin, sadakatin bedeline ilişkin harika bir roman. Babalar ve oğullar, babaların oğullarına etkileri, sevgileri, fedakarlıkları ve yalanları üzerine çok güzel bir kitap. Bu kitapla birlikte hızlı bir şekilde bitirebileceğinizi düşünüyorum. Kitabımız 375 sayfa. Yani günlük olaraktan 50 sayfa okusanız 350, birazcık daha fazlasıyla 375'i bir haftada tamamlayabilirsiniz. Ama inanın kitap o kadar sürükleyici ki 375 sayfayı 2 hatta 3 günde bitirebileceğinize inanıyorum. İlk kitabımızın tanıtımının böylece sonuna geliyorum. Daha sonraki kitaplarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.